Öncelikle hoş geldiniz. Kulübümüzdeyiz. Kulüp ahırımızdayız. Genç Denizli Atlı Spor Kulübü aslında bir yıllık bir kulüp, yeni bir kulüp. Bunun öncesinde sene 2016'ya gidiyoruz. Afşin Bey Atlı Spor Kulübü'nü kurduk. Bu kulübümüzün de kuruluş amacı geleneksel atlı spor dallarını ön plana çıkarmak. Mesela bugün Avrupa biniş stiliyle, hipodromlarda biniş stiliyle çok kulüpler var. Biz olmayan bir şey yapalım dedik. Onun için de ilk önce Afşin Bey Atlı Spor Kulübü derneğimizi kurduk. Bu derneğimiz Kızılyer mahallemizde faaliyet göstermektedir. Ondan sonra artık isim çakışmaları ve hani ulusal faaliyetlerde bulunma isteğimizle beraber 2023 yılında biz bunu Denizli Genç Atlı Spor Kulübü Derneği olarak düzelttik. Sonra ismimizi Genç Denizli Atlı Spor Kulübü olarak devam ettirmekteyiz. İlk önce denizdeki yer kiralarının maliyetlerinin yüksek olmasıyla biz denizden uzak bir yerde kuralım dedik. Uzak bir yer derken de kendi yaşadığım, büyüdüğüm köyde bu tesisi kurma fikrini ön plana çıkararak bu tesisimizi burada kurduk. Kulüp binamız ahırımızla beraber 250 metrekareden oluşmaktadır. Bu 250 metrekarenin içinde 150 metrekarelik ahırımız var. 10 atlık. Ve 10 atlık ahırımızda gelenekselliği ön plana çıkarmak taşlı yaptık, taş yaptık, gabion duvar. Gabion nedir? Gabion telin içinde taş dolguları vardır. Tamamıyla ahırımız şu an esiyor. Hani yazın serin olması, kışın sıcak olmasını düşündüğümüz için böyle bir yola gittik. Bize en çok bilgi konusunda, ekipman konusunda, faaliyet konusunda destek veren bir federasyonumuz var. Türkiye Geleneksel Atlı Spor Dalları Federasyonu. Buradan başkanlarımıza, as başkanlarımıza ve Hakan Kazancı başkanımıza teşekkür ediyoruz. Kendisi hani geleneksel atlı spor dalları, unutulanları hep gün yüzüne çıkardılar. Mesela bu ülkede 300 yıldır atlı okçuluk yapılmıyordu. Atlı okçuluğu yapmaya başladık. Ondan sonra atlı kızak var Erzurum bölgesinde. Sonra atlı gökbörü, çevgan yani polonun atası dediğimiz sporumuz. Mesela İngilizler poloyu yüzyıllar öncesinde Anadolu'dan götürmüşler. Sağ olsun hani hocalarımız var bununla gerçekten gönülden uğraşan Fatih Köse hocama da buradan selamlar olsun. Sivas'ta kendisi. Biz de Deniz'de yeni yeni bir oluşum içindeyiz. Çevganı nasıl geliştiririz, nasıl günümüze adapte ederiz, nasıl arkadaşlarımızla bu sporu burada yaparız diye faaliyet içindeyiz, istişare içindeyiz. Hep el ele, gönül gönüle bu sporu yaşatacağız yani. Mesela bulunduğumuz alanımız 150 metrekareden oluşuyor. 3'e 3 içinde ahırlarımız var. Otomatik sulama sistemi yapacağız bunlara. Sonra tel içi taş dolgulu tel dedik. 150 metrekare bir alan, 3 metre yüksekliğe sahip. Bu aralarını hep taş dolgu dedik. İçinde şu an bulunduğumuz alanın 25 metreküp. Bir alanda 25 metreküp, sağ ve sol alanlarda 50 metreküp taş var. Bu da 50 metreküp herhalde 2 tır taşa tekamül ediyor.
Yani taşlarımızı tek tek tabiri caizse elimizde hepsini ilmek ilmek işledik. Bu hale getirdik. Dedik ki geleneksel bir ahır olsun. Biz bu yeri bu yıl inşa ettik ama sanki bu ahır 100 yıllık bir ahır görünümü vermeye çalışıyoruz. Tabiri caizse yeşil rengi yerine burada ceviz tonlarında böyle renkler düşündük. Ara bölmelerimiz, atlarımız zaten. Atlarda tımar neden önemli? Eskiler şu yaptığımız uygulama, yani tımar. İki tımar bir yem yerine geçer derlermiş. Neden iki tımar bir yem yerine geçer? Atların sürekli tüy yapısı, deri yapısı böyle kaşınmaya ihtiyaç duyan bir ortam olduğu için, yani deri. Çünkü atlar kendi kendini kaşıyamıyor. Doğada nasıl yapıyor? Doğada atlara binilmiyor ki. Hani diyor ya atlar mesela doğada nal yok. Ya abi üstüne 20 kilo eğeri koy. 70-80 kilo da sen varsan 100 kilo yaptı bile. Yani 100 kiloyla o tırnağını muhafaza edemez. Doğadaki atlar hiçbir şekilde üzerlerine binilmediği için aşınma, mesela ağzına gem, kantarma takıp aşınma olmadığı için at kendini bir şekilde koruyabiliyor. Ama binek atlarda bu mesela TJK'da yıllarca koşmuş bir Arap atı. Bu at çiftlikte doğmuş, büyümüş, tırnak yapısı çok ince, tırnak yapısı çok yumuşak olmaz yani. Hani bu atlar doğaya salınsa yaşayamayacak bir ırk bu. Ne tımarlanması, ne yemlenmesi, ne de doğada kendi kendini devam ettiremeyecek bir ırk. Eğerlerimizden bahsedelim. Bu İngiliz eğeri, Avrupa eğeri diye geçer. Geleneksel eğerlerden farklı olanlarını saymak gerekirse üzengileri farklıdır, dışarıdan gelir. Bizim üzengilerimiz çiğ kayıştır, içeriden gelir. Kolon kayışı bizde iki tane, Avrupa yerlerde bir tane. Avrupa yerlerin şöyle duruşu, burada bir inç hesabımız var. 17 inç diye geçer bu eğer. 17 inç olmasında dikliği, genişliği, aynası, tabanı. Bizim kullanmama nedenimiz bu eğeri. Geleneksel eğerde Arap atları biraz daha hareketli atlardır. Sıcakkanlı atlar olduğu için ani duruş, ani kalkış yaptıkları için buradan hani üzerindeki biniciyi düşürebilme nedenleri daha yüksek olduğu için pek kullanmıyoruz. Ben kendim kullanıyorum. Hani tamamen atı tanıman lazım. Tamamen eğeri tanıman lazım ki bu eğerden düşmemen lazım. Ama geleneksel eğerde çift kolon olduğu için bu minderimiz üst minder. Aslında bu ayrı bir organ eğerden. Üst minderimiz seni sandviç gibi kıstırdığı için sağa sola seni tutar. Hakiki deri olduğu için de kaymanı önler. Bir bütün olur. Eğeri sıkmamız için de çiğ kayışlar vardır. Ama bu eğerde şöyle Kemer gibi sıkmalı, iki sıkmalı, üç sıkmalı diye geçer bunlar. Bunlar böyledir yani. Nallar atlar için niye önemli? Nallar şimdi bizim sert alandaki balansı, titreşimi tırnağa yansıtmamak için. İkincisi de tırnağın sağlığı. Tırnak kırılgan bir malzeme. İnsanların tırnağı nasılsa atların tırnağı da aynı öyle. Şimdi tırnakta hep bahsedilen yer tırnak ete giriyor mu? Yok hayvanın canını yakıyor mu? Acıtıyor mu? O bu nalımızda mevcut. Az sonra size göstereceğiz bunu. Şimdi nallarımız, her atın nalı farklıdır. Şimdi nala göre ayak yok. Ayağa göre de nal yok. Kimi atın nalı yuvarlak, kimininki tamamen yuvarlak. Yani U şeklinde olan var, halka şeklinde yakın olan var. Bunları hepsini burada alarak böyle çekişle burada çevirerek atın ayağına uygun hale getiriyoruz. Ondan sonra atın renet bıçaklarıyla sol renet, sağ renet atın tırnağının için temizliyoruz ki ne var ne yok oraları görmemiz lazım. Çürük bölgeleri, küflü bölgeleri için temizledik. Ondan sonra tırnak pensemizle tırnağını çıt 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 kestik. Törpülenecek hale getirdik. Nalın çakılmadan önceki haline. Sonra törpümüzü aldık. Törpümüzle bir güzel törpüledikten sonra çivi çakma işlemine geçiyoruz. Bu çivi yatağı dediğimiz şey kerpeden. Buradan çaktık. Naldan çıktı. Şimdi çivi buradan büktük, kıvırdık. Ondan sonra nalların çivilerini çaktık. En son sıkma, çivilerin hani dışarı dönmesi için şu nalda zaten şimdi göreceksiniz bunu. Bunu bak basarak böyle kıvıra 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 en son işlem de buydu. Bu bizim deneme gösterme nalımız. Dışarıda kaldığı için küflendi. Normalde çivilerimiz passız çivi oluyor. Çivilerimizi çaktık. Ete denk gelmiyor hiçbir şekilde, canlı dokuya yaklaşmadan bakın tırnağın kenarından kıvırıyoruz. Sıkma pensemizle de bastığımız zaman şöyle bastığımız zaman bunlar dışarı doğru kıvrılıyor. Yani bir nevi artık tutunuyor oraya. Tutunduğu için nal atmıyor. Nal artık belli bir süresi var. Bunun 45 gün, 50 gün bindiğiniz yere göre. Şu nalların çivileri, kafaları silinmeye başladığında atınız sert zeminlerde kayar. Onun için hani bir 45-50 günde nal bakımı yaptırmakta fayda var. Atlar buradan göz çukurlarının en hassas yerleridir. Severler böyle. Yani
Çok iyi oldu abi şimdi böyle.
Valla bu zorlu dönemde 3 ay 4 ay hani her gün inşaattayım. Sağ olsun hem kulüp başkan yardımcımız hem eşim olan Hilal'in hani bizde artık katlanma mı diyelim, dayanma mı diyelim, onun etkisi çok büyük. Kendine teşekkür ediyorum, burada yanımda o da.
Rica ederim. Her zaman desteğini çıkarım.
Evet, sen de bir şeyler söyle.
Destek çıkarım. Zor bir dönemdi. Gelen gidenlerimiz çok oldu. Ama biz pes etmedik.
Tabii. Gelen gidenlerin, yani gelen gidenlerin arasında bu işle uğraşmak da çok zor.
İşimize devam ediyoruz.
Bir misafirimiz geliyor. Ya uzak yoldan gelmiş, yakından gelmiş. Hani ona bir zaman ayırmamız gerekiyor. Biz hani zamanımızı buraya mı ayıracağız, misafirlerimize mi ayıracağız? O konuda çok tıkanıklık yaşadık gerçekten ama herkesten Allah razı olsun.
Evet, zaten en büyük sorunumuz yaza başladık ve kışa bitirmemiz gerekiyordu. Yani o arayı doldurmak ve bir anda atları sıcak bir yere almamız bizim en büyük sınavımız oydu. En zor aldığımız kısım. O yüzden ama çok şükür başardık. Şimdi bir son dokunuşlar kaldı. Son dokunuşlar da bittikten sonra hepinizi ziyarete bekleriz inşallah.